F.A.S.O.N. Radyo.
Merhaba, F.A.S.O.N. Radyo'da birlikteyiz. Ben Stelyo. Bugün 28 Ocak 2025 tarihli programımızda Yunanistan'da öne çıkan haberlere göz atacağız. Haydi başlayalım. Gündemimizin ilk başlığı Vatikan'dan geliyor. Vatikan, yapay zekanın etik sorunlarına dikkat çeken yeni bir deklarasyon yayınladı. Papa Francis'in desteklediği bu metin, yapay zekanın yarattığı yalan haberlerin toplumları nasıl çürütebileceğini ele alıyor. Özellikle siyasi kutuplaşmayı artırabileceği ve sosyal huzursuzluk yaratabileceği uyarısında bulunuluyor. Yapay zekanın gücünün kontrol edilmesi gerektiği vurgulanıyor. Üstelik Papa daha önce G7 zirvesinde ve Davos'ta benzer konulara değinmişti. Türkiye açısından bakıldığında yapay zekanın özellikle dezenformasyon aracı olarak kullanılabileceği konusu size de tanıdık gelmiştir diye düşünüyorum. Bu uyarıların günümüz teknolojiyle nerelere varabileceğini hep birlikte göreceğiz. İkinci önemli gelişme ise tarım sektöründen geliyor. Yunanistan genelinde çiftçiler yeniden meydanlarda. Traktörlerle ana yolları kapatıyorlar, hükümetin tarım politikalarını protesto ediyorlar. Talepleri arasında düşen gelirlerinin telafisi, üretim maliyetlerinin düşürülmesi ve sigorta sisteminde iyileştirmeler yer alıyor. Özellikle Tesalya bölgesi bu gösterilerin odağında. Şu an 6 farklı noktada yollar adeta barikatlarla kapanmış durumda. Ekonomi ve tarımın güçlendirilmesi talepleri Yunanistan'ın kırılgan ekonomisi için oldukça kritik. Şimdi de biraz daha uluslararası bir konuya geçelim. Bill Gates, Elon Musk'ın aşırı sağcı politik figürlerle olan yakınlaşmasını oldukça sert bir şekilde eleştirdi. Gates, bunun sadece büyük bir hata değil, aynı zamanda tehlikeli bir popülizm olduğunu ifade etti. Elon Musk'ın politik nedenlerle işletmelerinin kötüye gitmesini göze aldığını ve bu oyunun küresel politikalara istikrarsızlık getirme riski taşıdığını belirtti. Gates'in ABD dışı ülkelerde bu tür etkilerin daha sıkı düzenlemelerle kontrol altına alınması gerektiği yönündeki açıklamaları, Türkiye gibi ülkelerin teknoloji ve politikayı nasıl dengelediği konusuna da işaret ediyor olabilir. Ekonomiye dair güzel bir haberle devam edelim. Alter Ego Media, Atina borsasında halka arzını başarıyla gerçekleştirdi. 11 kat talep gören halka arz, Yunanistan'ın ekonomi liginde yeni umutlar yeşertiyor. Özellikle yeni yatırımcıların cazip tekliflerle teşvik edilmesi, piyasaların canlılığını artırabilir. Atina borsasının yeniden canlanması üzerine konuşulan yeni planlar sayesinde 2025 yılı Yunan iş dünyası için iddialı bir yıl olabilir. Son olarak Tembi tren kazasının yankıları hala devam ediyor. Yüz binlerce insan hem Yunanistan'da hem de dünyada sokaklara çıkarak adalet talep ediyor. Yunanistan tarihinin en büyük trajedilerinden biri olarak görülen bu olay, sistemdeki ihmal zincirlerini açığa çıkarmış durumda.
Gösteriler sırasında Meksika'dan bile destek mesajları geldi. Boca Juniors taraftarlarının Tembi'nin adalet arayışı yazılı pankartı dünya çapında yankı uyandırdı. Bu durum bize trajedi ne kadar büyük olursa dayanışmanın da bir o kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Bugünkü haberlerimiz bu kadar. F.A.S.O.N. Radyo Atina stüdyosundan Yunanistan gündemini sizin için özetledim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Radyoların en fasonunda bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
F.A.S.O.N. Radyo.